Dünyanın en büyük zeytinyağı müzesini gezmeye ne dersiniz? Toplam yirmi bin metrekarelik bir alan içerisinde yer alan müzenin kapalı alanı altı bin yüz elli metrekare. Anadolu topraklarında bugüne kadar kullanılan tüm zeytinyağı çıkartma sistemlerini birebir ölçekte sergiliyorlar. Müzede tarih boyunca Anadolu topraklarında nasıl zeytinyağı elde edildiğini gösteren on iki tane fabrika var. Müzeye giriş ücreti yirmi lira. Müze kart sahiplerine, öğrenci ve altmış beş yaş üstüne ise on beş lira. Müze, pazartesi hariç hafta içi on on yedi arasında, hafta sonunda on on sekiz arasında ziyaret edilebilir.